Aynı gün kaybettikleri anne ve babalarının ardından böyle gözyaşı döktüler. Kocaeli'nin Gölcük ilçesinde yaşayan seksen bir yaşındaki Necmiye Eyigün ve seksen beş yaşındaki Süleyman Eyigün çifti yaklaşık on beş gün önce koronavirüse yakalandı. Hemen tedavilerine başlanan Eyigün çifti, sağlık durumlarının ağırlaşması üzerine Gölcük Necati Çelik Devlet Hastanesi yoğun bakım servisine kaldırıldı. Yaklaşık on gün süren yaşam mücadelesini kaybeden Süleyman Eyigün ve eşi Necmiye Eyigün aynı gün dört saat arayla hayatlarını kaybetti. Koronavirüs önlemleri kapsamında çiftin cenaze namazı nakil aracından indirilmeden kılındı. Ölümün bile ayıramadığı çift son yolculuklarına çıkarken geride gözü yaşlı sevenlerini bıraktı.